Herkese günaydın. Özleştiğimiz günlerden birisindeyiz. Bugün günlerden sanıyorum yanlış hatırlamıyorsam ya da kafam karışmadıysa beş Temmuz Cumartesi ve biz Kayacık yolcusu olacağız. Biliyorsunuz Konyaspor sezonun ilk antrenman sürecini Konya'da gerçekleştiriyor ve yarın itibariyle artık Konya'daki ilk etap kampı sona erecek ve bizler de bugün Kayacık'a gideceğiz. Hem teknik direktör Recep Uçar'ın hem de bir tane oyuncunun bir e, röportajı olacak. Bu arada röportajı da yeni aldığım bir cihazla deneyeceğim arkadaşlar. Onun için de benim bir deneme günüm olacak. O yüzden de ayrı bir mutluyum. Eğer düşündüğüm şey olursa onu da ben size sonra söyleyeyim gerçekleşirse ya da istediğim gibi bir randıman alabilirsem. Şimdi hızlı bir şekilde kanala geleceğim. Kahvaltımı yapacağım. Tripodumu alacağım. Kamera yanımdaydı ama tripodum yanımda değildi. Onları aldıktan sonra artık yavaş yavaş geç amcam göbektesin ya. Bunu genellikle kimse uymaz ama eyvallah sağ ol. Saatler sekiz on üç. on yirmide toplantı başlayacak. Ben biraz dakik bir adamım. on, tam onda orada olmam lazım ki kurulumumu da tamamlayabileyim. onda orada olmak için dokuz buçukta çıkmak yeterli ama ben yine dokuz yirmi, dokuz çeyrek falan yaparım onu. Çünkü erken gidip beklerim ama asla kimseyi bekletmem, öyle de bir özelliğim var. Canlı yayın cihazını küçük bir test ettim. Herhangi bir sorun yok. Bağlantılarını tekrar güncelledim. Herhangi bir problem yok. İnşallah yayında da bir şey olmaz. Şimdilik yayın duyurusunu yapmadım ama ee, belki teknik bir aksaklık olabilir diye çünkü ilk kez deniyorum. Şimdi gider gitmez yayını kuracağım, ekipmanları kuracağım. Saat dokuz on dokuz. Tam bir saatim var, yarım saatim yolda geçse yarım saatte beklemeyi ben biliyorsunuz severim. O yüzden şimdi yola çıkıyoruz, görüşürüz. Evet gençler, maşallah. Bakın Konyaspor'un kuşları. Tabii bazı arkadaşlar burada köpeğine ne olduğu belli olmayan şeyler yedirip gidip sağda solda köpeğimizi zehirlediler derler ama burası bence bir hayvanat bahçesi gibi. Az önce yan tarafta tavuklar falan da vardı. Horoz moroz, kuşlar. Bernardoni'cim benim. Bakın kuşlara. Lan mikrofon yok mu? Abi ne yapıyorsun? Ne yapayım ya? Abi taklada atıyor bu ha.
Gençler maşallah asmalar. Konyaspor'un asmaları. Kümes. Birazdan oradan tavukları çıkartacaklar. Şimdi antrenmana geldik ama ben burayı özel olarak çekiyorum. Bakın bir yanda Konyaspor'un asmaları. Bunu büyük ihtimalle aşçımız yaprak sarması yapacak. Üzümlerimiz de olmuş bakın. Küçükler ama daha iyi olacak. Meşhur kalecimiz vardı biliyorsunuz. Sağda solda gidip de köpeğin Bernie'yi zehirlediler bilmem ne. Burası hayvanat bahçesi gibi lan. Tavuklar burada, kuşlar orada. Nasıl yani zehirlediler senin köpeğini mi? Evet, şimdi canlı yayın cihazımı kurdum. İlk denemeyi yapacağım. Benim için de ilk yayın deneyimi olacak bu cihaz özelinde. Ee, şimdi hızlı bir şekilde, ivedi bir şekilde sağ kenarına geldik ama su açılabilir. Yine bir Alexander Stanojevic durumu yaşamayalım diye bekliyoruz. Bakalım. Daha takımda gelmedi zaten sahaya.
Konya taraftarını mutlu ettiğimiz, camiamızı mutlu ettiğimiz bir sezon olur. Evet, e, pazartesiden itibaren çalışmalarımıza başladık. Bugün itibariyle dokuzuncu antrenman. Akşam da bir antrenmanımız olacak. Sonrasında yarın izin yapıp pazartesi sabah idmanı burada yapıp öğleden sonra Erzurum'a hareket edeceğiz. Ayın on yedisine kadar Erzurum'dayız. Sonrasında da yirmi birinde inşallah Avusturya kampına gideceğiz. Genel olarak çalışmalardan memnunum şu ana kadar. Burada daha işin fiziksel ağırlıklı çalışıyoruz. Erzurum'da ve Avusturya'da biraz daha taktiksel çalışmalara ağırlık vereceğiz. Hazırlık maçları oynayacağız. Yönetimimiz, bizler, e, scout ekibi hep beraber emek harcayacağız ama bu dönemlerde transferler biraz daha zor. Oyuncular, kulüpler sonlandırmak açısından çok kolay olmuyor. Ama baktığımızda geçen sene devre arasında aramıza katmıştık. Bahadır'ı Iğdır'da kiralıktı. Şu anda bizle beraber. Mücahit İbrahimoğlu malumunuz Avusturya'dan aramıza katıldı. Görüşmeler yaptığımız oyuncular devam ediyor. Aslında tabii biz de gönül isterdi. Yani birkaç tane oyuncuda çok yaklaşmıştık ama dediğim gibi transfer çok kolay bir süreç değil. Ama görüşmelerimiz devam etti denen oyuncular var. Kadro iskeletimizi de koruyarak devam ediyoruz. Büyük ana iskelet devam ettiği için çok fazla da transfer yapmayı planlamıyoruz yani. Sayısını da vermiştim. Sona yaklaştığımız belki şunu söyleyeyim hadi haber anlamında. Bir milli sağ bekle inşallah biz pazartesi günü Erzurum kampına götürmek istiyoruz. Umarım son dakikalarda bir pürüz yaşanmazsa da aramıza katacağız. Kadromuza katkı sağlayabilecek, bize direkt etki yapabilecek, oyun planımıza uygun dört beş oyuncuyu söylemiştim. Oyuncu kalitemizi daha yukarıya çıkararak Geçen senelerde oynadığımız oyunu da geliştirerek sezon başı çalışmamız evet avantaj. Ee, sezon başı kampını beraber geçireceğiz. Taktiksel çalışmaları beraber yapacağız. İnşallah hem oyun anlamında hem oyuncu anlamında oyuncu kalitesinin daha yukarılarda olduğu bir Konyaspor izlettirmek en büyük arzumuz. Bizim değerli bir oyuncumuzdu. Ben geldiğim süreçte aslında şöyle, devre arasında Yusuf'un geçen sene bir ayrılma talebi olmuştu. Sizlerin de bilgisi dahilindeydi. O zaman kalması yönünde ikna etmiştik, devam etmişti. Bulunduğu sürece de e, takımımıza önemli katkılar yaptı. Ben sizin huzurunuza da teşekkür ederim. Konyaspor'a verdikleri, takımımıza, arkadaşlarına katkılarından dolayı umarım yolu açık olsun. Yeni kulübünde de başarılar diliyorum. Sezon başı aslında planlamamızda var olan bir oyuncuydu. Ayrılmasını talep ettiğimiz oyuncular sizlere isim isim bildirmiştim. Onlardan biri değildi. Ama ayrılma isteğinde daha ısrarcı oldu. Karşılıklı yapılan görüşmeler neticesinde de, yönetimde de yapılan neticeler neticesinde de bir ortak noktada bulunarak ayrılmasına karar verildi. Talep aslında planlamamızda olan bir oyuncuydu ama özellikle ayrılmasının ana noktasındaki etken kendi talebi oldu. Onu söyleyebilirim. Gö- elbette şu anda yani o verdiğim liste dahilinde görüşmeler yapılan oyuncular devam ediyor. Filip'le Boateng'le görüşmeler devam ediyor. Elbette e, götürmeyeceğimiz oyuncular elbette olacak. Yani çok çok şu an itibariyle kadromuz yirmi sekiz oyuncu dört kaleciden oluşuyor. Götürmeyeceğimiz bir iki oyuncu da olacak. Doğru.
Hello, good morning.
Konyaspor'un Brezilyalı takım kaptanı Guilherme Sitya yeni sezon öncesinde değerlendirmelerde bulundu. Sitya takım performansıyla ilgili olarak daha önce kupalar kazanmış bir kulüp, yeniden neden kazanmayalım dedi.
Uh, new season is a new chance for uh,
Belirttiğiniz gibi yeni sezona başladı. Yeni sezon yeni umutlar, yeni şanslar getirir umarım. Yeni arkadaşlarımızla beraber sezonumuza tam gaz devam ediyoruz.
starting good and with new plan and our same coach, staff, and I think everybody is motivated, excited for the new season.
Hocamızla beraber herkes heyecanlı olduğunu düşünüyorum. İyi bir, ümitli bir sezon geçirmemizi diliyorum. Yeni arkadaşlarımız da bize katıldıktan sonra iyi bir sezona başlangıç yapmak istiyoruz.
And uh, I think we show a little bit what we can do in the season in the last few months of the last season.
Şunu belirtmek isterim ki geçen sezon aslında bu sezon neler yapabileceğimizin ufak bir göstergesiydi. Bu sezon yeni hedefler, büyük hedeflerle yola çıkacağımızın hiçbir şüphemiz yok.
We had some good games, and of course we uh, do everything what is possible to qualify for the
Puan tabelasında yükseklere oynayan, e, ilk hedeflerde, ilk sıralarda hedef olan bir takım. Bu sene neden olmasın?
and have about the city, uh, all the, the organization that we have here with the board, with uh, our families that we and uh, higher place in the tabela.
Avrupa hayali neden kurmayalım? Avrupa için neden oynamayalım? Ki bu, e, bu sezon bunun için çalışacağız. Şehirle beraber, şehrin tüm destekleyen ekibiyle beraber, aile üyelerimiz, yönetimimiz, hoca ekibimiz, tüm arkadaşlarımızla beraber bunu başarmak için var gücümüzle çalışacağız.
Why not uh, uh, dream about uh, come back to Europe? Why not? We were in the semi-final last time in the cup.
E, neden olmasın?
I think we, we should put uh, some higher goals in our in our mind and our keep this motivated and inshallah, why not?
Geçen yıl e, Türkiye Kupası'nda yarı final oynadık. Bu sene neden kupalar getirmeyelim? Daha önce yapmış, başarmış bir takımız. Bunu bu sene de başarmak için elimizden geleni yapacağız.
Evet, şimdi yavaştan tesisten çıkacağım ben. Ee, Kramer'in köpekleri varmış, üç tane. Şimdi e, kapıda onları da yakalayıp onları da çekeceğim biraz. Vallahi canlı yayını yaptım. Yeni bir cihaz denedim arkadaşlar ama inşallah görüntü kalitesi iyidir. Yayın donuyor diye çocuklar mesaj atmış ama ona bir çözüm bulacağım. Çünkü ilk kez ben de yayın cihazını denediğim için tam emin ve hakim değilim. İşte bunlar da Kramer'in köpekleri.